Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Nihat Çomak, Acıpayam ilçesinde verdiği konferansla arı yetiştiricilerini bilgilendirdi.
İlçe konferans salonundaki toplantıya ilçe protokol üyelerinin yanı sıra çok sayıda arı yetiştiricisi katıldı. Toplantıda konuşan Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Nihat Çomak, yetiştiriciliğin incelikleri hakkında bilgi verdi.
68 ve 69. Ayetlerinde de bal arılarının şifasından bahseder, bal arılarının hikmetinden bahseder. Ben arıcılık faaliyetiyle uğraşan arkadaşları mukaddes bir görevi ifa eden gerçekten cefakar, vefakar insanlar olarak değerlendiririm. Bu eziyetli vazifeyi yapan insanları da her zaman her yerde şükranla anar, kendilerine de teşekkürü bir borç bilirim. Bu açılış konuşmamdaki bu sözleri ifade etmemdeki maksat şuydu. Ben Tarım İl Müdürlüğü'nden emekliyim. Kurumda çalıştığım süre içerisinde zaman zaman gittiğim köylerde tarımsal üretim faaliyetiyle uğraşan çiftçi kardeşlerimin birçoğu bana bal arılarının çiçekleri yediğini, verimsizlik yarattığını, hatta birçok yerde de bahçe sahipleri tarafından istenmeyen böcek ilan edildiğini söylemişlerdi. Tabiat için bal arıları tohum, gübre, hava, su kadar değerli bir unsurdur. Ben bu kısa konuşmamda sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum. Arıcılık faaliyetlerinin icrasında teknik konular anlatılırken tekrar söz alıp sizlerle beraber olacağım.